Bir kere derbi farklı bir olay. Yani iki takım da belki %100 konsantrasyonun üstünde çıkacaklar. Daha farklı bir futbol seyredeceğiz. Bu gördüğümüz oyunu hiç ikisini de göremeyebiliriz. Ama şunu söylemek gerekiyor. Özellikle Fenerbahçe'nin son 4 haftasına baktığımızda sürekli inişte olan bir grafikleri var. Yani oyunsal anlamda bir türlü tam tutturamıyorlar. Ve orta sahada bugün özellikle Gustavo'nun olmaması çıktıktan sonra ciddi anlamda Fenerbahçe'nin orta sahasını rakibe vermesine sebebiyet verdi. Kaleci Altay gerçekten ekstra bir oyuncu, ekstra bir oyuncu olacağını gösterdi ve belki Fenerbahçe'ye tarihin en büyük bonservisini kazandıracak sene sonunda. Çünkü bunlar hep takip edilen oyuncular 15-16 yaşından beri. Artı Galatasaray cephesine baktığımızda en azından Galatasaray'da şunu görüyorsunuz. Yani Galatasaray'ın bir şablonu var ve hoca özellikle ikinci devre 45. dakikada takımı görmek istedi. Yani bu 11 ile çıkacak diye düşünüyorum. Yani bu 11 ile bir 40 dakika, bir 35 dakika göreyim dedi. Belki Babel konusunda bir değişiklik olursa olur. Ama diğer konularda Galatasaray bu 11 ile büyük ihtimal çıkacaktır Fenerbahçe'nin karşısına. Şunu görmek lazım. Galatasaray'ın orta sahası biraz daha hızlı oynuyor Fenerbahçe'ye nazaran. Ve alan bulursa Galatasaray'ın alan bulan oyuncuları, efektif oyuncuları var. Aynı şekilde Fenerbahçe'de de Osayi'nin gelmesiyle beraber bu olay, yani Saracchi'nin tam karşısında oynayacak. Saracchi'nin de yükselen bir performansı var. Çok güzel bir derbi geçecek diye düşünüyorum. Baktığımızda Fenerbahçe, yani bu oyunun farklısını göreceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü bu ekstra bir maç olacak onlar için. Çünkü bir aydır yaklaşık bu transfer olayları var. Onlar olacak, hocaların söylemleri olacak, başkanların bir baskı ortamı olacak. Bu baskıyı kaldıran takım bence maçı kazanır diye düşünüyorum.
Peki. Bu arada Mustafa Muhammed soranlar var. Ne dersiniz? <clears throat>
Mustafa Muhammed'i şöyle söyleyeyim. Ben Mustafa Muhammed'i Mısır genç milli takımlarından beri takip ettiğim bir oyuncu. Ve Mustafa Muhammed Galatasaray'ın radarına, yani bu daha önce takılan bir oyuncuydu. Bu son 2 senede özellikle Mısır Ligi'nde çok üst düzey işler yapan bir arkadaş. Şimdi baktığımızda şuna dikkat edin. Mesela bir kafa topuna kalkarken falan kendini çok iyi boşaltıyor. Özellikle gollerini seyredin. Top sıfıra indiği anda kendisini geri açıp aynı eski Tanju Çolak vardı. Seyredenler bilir Tanju Çolak'ı. Onun stilinde bir gol vuruşu stili var. Yani ona yakın diyelim. Onunki farklı bir tarzı. Biraz daha geri kaçıp kendini boşaltabilen, kendini unutturabilen bir oyuncu. O boyuna rağmen fiziksel anlamda çok iyi yükseliyor. Ben önde top saklaması çok büyük avantaj Galatasaray için. Ve adapte olur diye düşünüyorum kısa zamanda ve Galatasaray'a çok büyük faydası olur diye düşünüyorum. Çünkü bizim ligimizde Aydın, önde top tutan, rakip arkasına giden oyuncu sayısı çok az.
Peki.
Yani bugün işte Hatayspor'un öndeki 3 oyuncusunun böyle ekstrem oyuncular olması bir anda defansın dengesini allak bullak ediyor. Şimdi Galatasaray da aynı şekilde önümüzdeki hafta bunu yapabilir Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe'nin onun için bir an önce Gökhan Gönül hamlesini yapması lazım diye düşünüyorum.
Bir de o Yedlin, bu Gustavo'nun durumu önemli tabii. Bir de bir taraftan da problem Yedlin.
Lines bugün bence çok etkisizdi.
Evet.
Yedlin oynar herhalde. O da bir başka hamle oyuncusu olarak karşımıza çıkacak.